Photoshop'taki Paint Bucket aracı, yani dolgu aracı keşke After Effects'te de olsaydı demeyin. Çünkü After Effects'te de Paint Bucket özelliği mevcut. Paint Bucket efekti ile görselin alanlarını tek tek renklendirebiliriz. JPEG ve P N G formatları da dahil. Nasıl yapıldığına hemen bakalım. Effects Presets panelinde aramaya Paint Bucket yazalım. Paint Bucket efektini katmana ekleyelim. Effect Controls panelinde Fill Point'un sağında bulunan hedef tahtasına tıklayalım ve renklendirmek istediğimiz ilk alanı seçelim. Oluşan noktayı hareket ettirdiğimizde istediğimiz alanı rengi uygulattırabiliriz. Color kısmından da istediğimiz rengi seçebiliriz. Roketin gövdesini renklendirdik. Şimdi gelelim diğer parçalara. Diğer parçaları ayrı ayrı renklendirmek için Paint Bucket efektini çoğaltmamız lazım. Paint Bucket seçiliyken klavyeden C T R L D'ye basalım. Şimdi çoğalttığımız efektin hedef tahtasına tıklayalım ve renklendirmek istediğimiz ikinci alanı seçelim. Color kısmından da rengi değiştirelim. Tekrar Paint Bucket efektini çoğaltarak aynı adımları tekrar tekrar uygulayalım. Bu şekilde görselin tamamını istediğimiz şekilde renklendirmiş olduk. Sıfırdan ileri seviyeye uygulama ağırlıklı video kurgu eğitim setim yayında. Detaylar için profilimdeki linke tıkla. Daha fazlası için gönderiyi beğenmeyi ve takip etmeyi unutma.